Mavi ile çizdiğimiz kısımda benzerliğe bakalım. Burada L'yi tepe noktası kabul edersek tabanı da şu iki tane kenar olan büyük üçgen var. Bir de burada eşit mesafelerle ayrılmış olan üçgenler var. Burada benzerlik oranı 1 bölü 2 olan var, 1 bölü 3 olan var. Şimdi LN ve şuradaki noktaya göre olan şu üçgen ile büyük üçgen arasındaki benzerlik oranına bakalım. 1 bölü 3 olacaktır. Öyleyse buradaki uzunluk 3 olursa şuradaki parça, yani A alanlı olan üçgenin taban uzunluğu da 1 olacaktır. 1 bölü 3 benzerlik oranı olduğu için. Yükseklik zaten aynıdır. Hepsinde eşittir. Diğer tarafa gelecek olursak tepedeki kısmı noktayı K olarak kabul edersek bu sefer de buradaki K bu nokta ve şuradaki olan üçgen ile büyük üçgen arasındaki benzerlik oranı da 2 bölü 3 olur. 2 birimin 3 birimi oranı. Öyleyse burası 3 ise buraya 3 demiştik. Burasının 2 bölü 3 olması için bu uzunluğun da 2 olması gerekiyor. Yükseklikleri aynı olan üçgenlerde alanlar oranı kenarlar oranına göre dağılır. Burada da 2'ye 1 olduğu için alan da 2 kat olacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir.